Hangi meşhur ya? Ben ne yoktum? Hatırlamıyorum.
Sen hamileydin, karnın burnundaydı. Aman işte sıradan bir doğum günü yani, her yıl kutladığım gibi öyle bir şey yok.
Ee, Merve ile de tanışıyor musunuz?
Ee,
Hayır. Yani onlar başka okuldaydı, ben başka okuldaydım. Biz yeni tanışıyoruz. Ben tatlıyı getireyim. Hı?
Evet, süper. Cheesecake, cheesecake.
E, güzel sohbet oldu. Kerim Bey'i de tanımış olduk.
Yok, daha tanımadık biz Kerim Bey'i. Mesela Kerim Bey niye Sarmaşık'a taşınmaya karar verdi? Yani neden? Nasıl oldu bu? Ben onu çok merak ediyorum.
Niye merak ediyorsun? Rakibini tanımak için mi? Alt etmek için bilgiye mi ihtiyacın var?
Rakip değil. Şimdi senin rakip dediğin adil dövüşler için geçerlidir. Ama sen durmadan bel altına vuruyorsun.
Peki ilk yediğin yumruktan sonra hemen mızıldanmak, kaçak dövüşmek olmuyor mu?
Cheesecake geldi.
E hadi neyse, tatlı yiyelim, tatlı konuşalım değil mi? Kerim Bey, yani bütün akşam bir lokma bile yemediniz farkındayım ama Merve'nin cheesecake'ini tavsiye ederim.
Yani sevgilim beni şuraya kadar da getirdin ya. Ya senden gerçekten korkulur ya.
Ya niye öyle diyorsun? Ne güzel işte, mis gibi temiz havanın tadını çıkarıyoruz. Hem bak sana ellerimle neler hazırladım.
Vay. Cidden uğraşmışsın. Çok güzel görünüyorlar ha.
Sen daha sürprizi görmedin.
Tada! Bu da Merve'nin meşhur cheesecake'i. Bir nevi spesiyelim diyebiliriz. Kendim yaptım diye söylemiyorum ama şahanedir.
Yani tatlı yemiyorum sevgilim biliyorsun.
Ya ama bu başka. Bunu yersin.
Yani zorlama Merve. Hem benim tatlım burada.
Ya lütfen ama. Bak senin için yaptım. Ne olur bir tadına baksan. Bak o kadar uğraştım senin için. Ya çok güzel, çok seveceksin diyorum. Hadi hatırım için bir lokma.
İyi tamam, bir tadına bakayım. Sevgilim bu ne?
Sevmedin mi?
Bayıldım. Muhteşem olmuş.
Sen iste, ben sana hep yaparım. E hadi ye.
Çok güzel olmuş gerçekten.
Mehmetciğim rica etsem.
Tabii. Yok, teşekkür ederim, ben hiç sevmem.
Siz bilirsiniz.
Merve Hanım, bu gece hiç konuşmadınız.
Yo, ne güzel. Sizin sohbetinizi dinledim.
Biraz da ev sahibesini dinleyelim. Siz nasıl tanıştınız eşinizle?
Neden sordunuz?
Ha, önemli bir sebebi yok. Yani mutlaka güzel bir hikayesi vardır. Duymak istedim.
Yani tabii ki bütün tanışmalar çok güzeldir ama şimdi uzun uzun anlatmak sıkıcı olur.
Ama siz şimdi böyle söyleyince ben daha çok ilgilendim bu konuyla. Kim bilir ne kadar atraksiyonlu bir tanışma ki.
Aslında şöyle, şimdi biz uzun zamandır tanışan bir arada bir grup olduğumuz için bu hikayeleri defalarca anlattık herhalde birbirimize. O yüzden şimdi yeniden anlatmak biraz sıkıcı olabilir.
Tabii aranızdaki tek yabancı ben olduğum için. Ama acaba sizler de birbirinizi yeteri kadar tanıyor musunuz? Ne bileyim yani herkesin hayatında bazı kirli çamaşırlar vardır. Yok mudur?
Ben anlamadım. Ne demek istiyorsun şimdi sen?
Kerim Bey, Serhan'la olan bu sürtüşmeniz bütün gece boyunca inanın beni çok üzdü. Ben derim ki hazır hepimiz böyle bir masadayken tatlıya bağlayalım. Neticede şurada yan yana komşuyuz değil mi? Hep böyle devam edemez. Serhancığım, bence o çiftliği boş verelim. Ee, Mila için çok güzel bir yazlık buldum ben. Hatta bugün bankaya da başvurdum. Onu alırız.
Merve sen ne diyorsun? Ha? Ne demek sen benden habersiz mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun ben anlamıyorum. Ne yapacağım ben bunu kabul etmezsem? Ha? Mila'yı mı göstermeyeceksin artık bana? Böyle mi ilerleyeceğiz? Biz kararlarımızı böyle mi vereceğiz yani?
Serhancığım sakin olur musun?
Hayır ben niye sakin oluyorum ya? Senin bu yaptığın düpedüz haydutluk artık.
Haydutluk.
Evet.
Haydutluk öyle mi? Sen Mila için niye bu kadar üzülüyorsun ki? Niye endişe ediyorsun görüp göremeyeceğine dair acaba? Ha? Sende nasıl olsa çocuktan bol bir şey yok. Birini göremiyorsan diğerini görürsün.
Sizlere afiyet olsun. Benim gitme vaktim geldi. Daha fazla kalmasam daha iyi olacak. En kısa zamanda görüşmek üzere.
Biz de kalkalım.
Evet, biz de kalkalım. Merveciğim şahaneydi her şey. Teşekkür ederiz canım.
Kerim Bey isterseniz beraber çıkalım.
Tabii Mehmetciğim. Sen şey yap.
Ararsın.